Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizin için güzel bir fonksiyon sorusu seçtim arkadaşlar. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle bir paylaşmak istiyorum. Bileşke fonksiyonun bazı özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir fonksiyonla tersini bileşkeye soktuğunuz zaman ya da arkadaşlar fonksiyonun tersiyle fonksiyonu bileşkeye soktuğunuz zaman birim fonksiyon elde edersiniz. Yani I fonksiyonu, ix fonksiyonu elde edersiniz diyebiliriz. İkinci olarak da arkadaşlar bileşkenin temelinden bahsedeceğim. Yani f bileşke gx ne demektir arkadaşlar? F bileşke gx f içerisinde gx demektir. G bileşke fx de g içerisinde fx demektir arkadaşlar. Bir de bunu bilmemiz lazım. Son olarak da fonksiyonun tersinden bahsedeceğim. Yani fx eşittir y fonksiyonun tersini alırken tabii ki de fonksiyonun birebir ve örtün olması gerekir. Y'yi içeri, x'i dışarı aldığınız zaman arkadaşlar fonksiyonun tersini elde etmiş olursunuz. F'in tersinde y eşittir x olmuş olur. Şimdi benim bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacaktır. Ha bir de arkadaşlar son olarak şimdi aklıma geldi. Bir fonksiyonla birim fonksiyonu bileşkeye soktuğunuz zaman fonksiyonun kendisi elde edersiniz. Yani f bileşke i ya da arkadaşlar I bileşke f dediğiniz zaman fonksiyonun kendisini elde edersiniz. Bunu da bilmemiz lazım soruyu çözmeden önce. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen soruya geçiyorum. Tanımlı oldukları aralıklarda f ve h fonksiyonları için h bileşke f'nin tersi x bölü iki eşittir. H bileşke fx artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre f bileşke f üç kaçtır demiş. Yani arkadaşlar f içerisinde f üçü istiyor benden. Şimdi bir de şuradaki h fonksiyonlarını yok etmek istiyorum. Arkadaşlar eşitliğin her iki tarafını soldan h'nin tersiyle bileşkeye sokarsam. Yani şöyle düzenli bir şekilde şuraya yazacağım. H'nin tersi bileşke arkadaşlar h bileşke f'in tersinde x bölü iki eşittir. H'nin tersi bileşke h bileşke f x artı bir olmuş oldu. Burada arkadaşlar şu parantezi istediğim yere kaydırabiliyorum. H'nin tersi bileşke h fonksiyonu birim fonksiyonu eşit olacak. Yine h'nin tersi bileşke h fonksiyonu arkadaşlar birim fonksiyonu eşit olacak. Birim fonksiyonla f'in tersinde x bölü iki bileşkeye soktuğum zaman f'in tersi fonksiyonu elde etmiş olacağım arkadaşlar. Şurada zaten onları göstermiştim. Yani eşitliğin sol tarafı f'in tersinde x bölü iki oldu. Eşitliğin sağ tarafı da aynı mantıkla arkadaşlar fx artı bir olmuş oldu. Şimdi şuradaki fonksiyon tersinden kurtulmak istiyorum. Eşitliğin sağ tarafındaki fx artı bir komple fonksiyonun içerisine x bölü ikiyi de komple fonksiyon dışına atacak olursam şöyle oldu. F içerisinde fx artı bir fonksiyonu eşittir x bölü iki olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bizden f içerisinde f üçü istemişti. Ben ne buldum? F içerisinde fx artı biri buldum. Buradaki x gördüğüm yere eğer iki yazarsam f içerisinde f üç eşittir iki bölü ikiden sonucum bir gelmiş olur diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.